Ñëwoon yaa ñuy expliquer, ñu wax la ñu dinañu dinañu bëgg defar teen,
Sesi, buranın ismi neydi, bu köyün ismi? Kırmasan. Şu anda Kırmasan köyünde ya da kasabasındayız. Yusuf'la Sisi'yi şu anda bu etraflarda
mais pas teen. Mën mën nañu baax ngeen am ci subhanallah.
kuyu ihtiyacı, su ihtiyacı varmış. Yalnız Yusuf diyor ki
Léegi nag dañu bëgg am tuuti benn laaj.
açtığımız kuyu suyundan herkes istifade etsin.
Man maa ngi ñoom ak
Yani yalnız evler değil, herkes istifade etsin. Onun için genelin istifade edeceği yeri şey yapıyoruz.
ñun dañuy ñibbi, boo seetloo
Şu anda burası uygunmuş, bu yerler.
ñëwaat, xam nga keneen mën na ñëw yokk.
Bu ne Yusuf'u? Kuyu mu? Ha, tamam.
Evet, léegi keneen bu ñëwee, ñun tam il faut ñu am ñu teg si loxo. Ñun tamit bëggoon laaj ndax buñ defaree teen, waa mbedd bi dinañ ci mën a rot wala.
Burası cadde. Şurası da ana cadde.
Bu fekkee gas nga teen bi, ndoxu foos bi da ciy dugg. Waaw, te tamit.